Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm gönlü güzel kardeşlerim. Huu kanalımıza, dua ordumuza hoş geldiniz. Ben kardeşiniz Şahnazar. Bugün de diğer videolarda söz vererek paylaşmayı umduğum Bismillahirrahmanirrahim duasını, bir diğer adı ise Bismillah 6 duasını birlikte okuyacağız inşallah. Bismillah enam duası. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahis-semi'ul basir ellezî leyse kemislihi şey'un ve huve bikulli şeyin alim. Bismillahil hallâkil alim ellezî leyse kemislihi şey'un ve huvel fettâhul alim. Bismillahillezî leyse kemislihi şey'un ve huvel alimul habir. Bismillahillezî leyse kemislihi şey'un ve huvel halimul kadir. Bismillahil azizil kerim ellezî leyse kemislihi şey'un ve huvel azizul kerim. Bismillahil gafurur rahim ellezî leyse kemislihi şey'un ve huvel gafurur rahim. Fallahu hayrun hafıza ve huve erhamur rahimin. Bismillah enam duası Türkçe. Bismillah enam duasının Türkçe anlamı. Hiçbir benzeri olmayan, her şeyi gören, duyan Allah'ın adıyla. O her şeyi bilendir. Hiçbir benzeri olmayan, her şeyi yaratan, bilen Allah'ın adıyla. O, hakikati apaçık ortaya koyan, her şeyi hakkıyla bilendir. Hiçbir benzeri olmayan Allah'ın adıyla. O her şeyi bilen, haberdar olandır. Hiçbir benzer olmayan Allah'ın adıyla. O yumuşak muamele eden, her şeye gücü yetendir. Hiçbir benzer olmayan, güçlü, şerefli olan Allah'ın adıyla. O, izzet, kerem sahibidir. Hiçbir benzer olmayan, bağışlayıcı, merhametli olan Allah'ın adıyla. O çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Allah en iyi koruyandır ve O merhametlilerin en merhametlisidir. Bismillah enam duasını dünya ve ahiret istekler için 3 veya 7 defa okunur. Her türlü hastalık ve şifa için Fatiha suresi ile okunarak hastalıktan kurtulur, çok tesirlidir. Rızık genişliği, düşmanlardan ve tehlikelerden korunmak için 7 gün 7 defa okunur. Kulak rahatsızlığı için 7 gün 7 defa okunur. Yoksulluk ve fakirlikten kurtulmak için Cuma namazından sonra 7 defa okunur. Allah'ın izniyle savaşı kazanmak için okunur. Hapisten kurtulmak için okunur. Cin, şeytan ve büyü için suya okunur ve içilir. Alkolsüz parfüm üzerine okunur ve sıkılır. Cuma gecesi 20 kez okuyan ruhani varlıkları görür.
Kalp hastalığı için okunur. Bu dua altı zehirden kurtarır. Şeytan ve cinleri kovmak için okunur. 7 gün 786 besmele okuyarak her 100 besmeleden sonra bu dua 3 defa okunur. 12.000 besmele okunduğunda ise her 1000 besmeleden sonra bu dua 3 defa okunur. Besmele 5 duası ile 33 defa okunarak yiyecek ve içeceklere üflenir. Nur-u Nübüvvet ve Hizbul Kehf duasıyla okunur.
Gönlü güzel kardeşlerim, şimdi ise Ümmet Muhammed'in dünya ve ahiret saadeti için Besmele-i En'am duasını birlikte okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahis-semi'ul basir ellezî leyse kemislihi şey'un ve huve bikulli şeyin alim. Bismillahil hallâkul alim ellezî leyse kemislihi şey'un ve huvel fettâhul alim. Bismillahillezî leyse kemislihi şey'un ve huvel alimul habir. Bismillahillezî leyse kemislihi şey'un ve huvel halimul kadir. Bismillahil azizil kerim ellezî leyse kemislihi şey'un ve huvel azizul kerim. Bismillahil gafurur rahim ellezî leyse kemislihi şey'un ve huvel gafurur rahim. Fallahu hayrun hafiza ve huve erhamur rahimin. Bismillahis-semi'il basir ellezî leyse kemislihi şey'un ve huve bikulli şeyin alim. Bismillahil hallâkul alim ellezî leyse kemislihi şey'un ve huvel fettâhul alim. Bismillahillezî leyse kemislihi şey'un ve huvel alimul habir. Bismillahillezî leyse kemislihi şey'un ve huvel halimul kadir. Bismillahil azizil kerim ellezî leyse kemislihi şey'un ve huvel azizul kerim. Bismillahil gafurur rahim ellezî leyse kemislihi şey'un ve huvel gafurur rahim. Fallahu hayrun hafiza ve huve erhamur rahimin. Bismillahis-semi'ul basir ellezî leyse kemislihi şey'un ve huve bikulli şeyin alim. Bismillahil hallâkul alim ellezî leyse kemislihi şey'un ve huvel fettâhul alim. Bismillahillezî leyse kemislihi şey'un ve huvel alimul habir. Bismillahillezî leyse kemislihi şey'un ve huvel halimul kadir. Bismillahil azizil kerim ellezî leyse kemislihi şey'un ve huvel azizul kerim. Bismillahil gafurir rahim ellezî leyse kemislihi şey'un ve huvel gafurur rahim. Fallahu hayrun hafiza ve huve erhamur rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahu ekber.
Yine bir cennet sofrasında buluşma niyetiyle Allah'a emanet olun, mutlulukta kalın.